Herkese selamlar. Uzun zamandır yapmak istediğim ve ertelediğim bir projeyle beraberiz. Bu videonun konusu plexiglass LED tabelalar. Ertelememin sebebi temelde bunu yapmak için bir sebebim olmamasıydı. Bu arada plexiglass LED tabela dediğimiz şey tam olarak şu oluyor. Ara ara böyle YouTube'dan vesaire bakıyordum nasıl yapıyorlar diye. Sonunda yapmaya karar verdim. Bu sayede de şurada gördüğünüz SnapMaker F250'nin yeteneklerini göstereceğim sizlere. Çok eğlenceli ve yararlı bir video olacağını düşünüyorum. Umarım hoşunuza gider ve beğenirsiniz. Ayrıca bu video tabii ki de Rhino 3D Printer'ın destekleriyle hazırlandı. Şimdi temelde kullanacağım malzemeler bir RGB LED şerit. Bu 3 renkli RGB yanan bir LED şerit. Bunu başka bir şeyde kullanmıştım. Sonra söktüm. Şimdi bu proje için kullanabiliriz. İki renkli bir LED tabela yapmayı planlıyorum. Tabi biraz elektronik ekipman gerekecek. Biraz lehim vesaire gerekecek. Onları yapacağız birazdan. Ek olarak kullandığım plexiglass var. Bu plexiglass'ı satın almıştım bir yerden. Ama elimde başka plexiglass'lar da var. Eski LED ekranlardan söktüğüm, kırık LED ekranlardan söktüğüm plexiglass'lar var ama onlarda böyle nokta nokta gölgeler var. Onlar nasıl olacak bilmiyorum ama bir tane de onlarla deneyeceğim. Olmazsa şunu kullanacağım. Şöyle yapmayı planlıyorum. Önce bir platform tasarlayacağım. SnapMaker'ın 3 boyutlu yazıcısıyla bir platform basacağım. Bu platformun tabanına şerit ledleri dizeceğim. Tabi bunları iki renk yapmak istiyorum demiştim. İki sıra şerit led dizeceğim. Öncelikle tabanı tasarlayarak başlayalım. Sonrasında diğerlerini yapıp projeyi tamamlayacağız. Güzel bir proje olacağını düşünüyorum. İyi seyirler dilerim.
Şimdi tasarımı bitirdim. Ufak bir açıklayacağım neler yaptığımı. Şurası gördüğünüz switch. Renkleri ayarlamak için kullanacağım switch'i bağlayacağım yer. Bunların ortasını böyle boş bıraktım ki kablolar vesaire buradan geçebilsin diye. Şurada gördüğünüz iki oluk, şuralara plexiglasslar şöyle dik bir şekilde gelecek. Buraya da aynı şekilde. Ortadaki genişlik de ledleri dizmem için kullanacağım yer. Bir de bunun arka tarafı var şöyle. Buraya da adaptör soketini bağlayacağım. Adaptör soketinden de besliyor olacağım. Switch'ten hareket ettirdiğimde, yani konumu değiştirdiğimde rengi değişecek. Bu altlık güzel oldu. Olur yani, çalışır. Şimdi ben bunları 3 boyutlu yazıcıda basayım. Sonra da plexileri hazırlamaya geçeceğim. Şimdi bu ekranda gördüğünüz şey SnapMaker'ın slicer'ı. 3D printer'ı da, lazeri de, CNC'yi de burada yönetebiliyoruz. Daha doğrusu sadece buna bir slicer demek de doğru değil. Yani bütün makinenin kontrol ünitesi, kontrol ekranı burası. Bu videoda sadece 3D printing ve CNC özelliklerini kullanacağım. Lazeri de uzun zamandır kullanıyorum ve çok başarılı. Bendeki 1.6 watt olan modeli, 10 watt olan bir modeli de var.
Lazerin. Lakin ben şu an işte 1.6 işimi görüyor. Şimdi önce 3 boyutlu yazıcı özelliğini kullanacağım dediğim gibi SnapMaker'ın. Üzerinde 3 boyutlu yazıcı kafası ve tablosu mevcut. Şuradan 3D Printing'e tıklayacağım ve bana 3 boyutlu yazıcının çalışma alanını açmış oluyor. Gördüğünüz gibi şurası Cura'ya benzer özellikleri var ama kullanımı biraz daha rahat. Şu gördüğünüz ekran genel olarak basit kullanıcılar, yani daha alt seviye kullanıcılar için tasarlanmış. Şimdi burada işte seçenekler mevcut. Hani hızlı mı yazdırmak istiyorsun, daha güzel bir pürüzsüz bir yüzey mi yapmak istiyorsun, daha sağlam bir baskı mı almak istiyorsun? Ben bunların hiçbirini kullanmayacağım. Normal print'i kullanacağım şimdilik. Normal print'te ayarlar burada mevcut. More setting dersen daha fazlası geliyor. Bu detaylara çok fazla girmeyeceğim. Şimdi şuraya modelimizi atacağız. Modelimizi atmak için şuradan seçeceğiz. Benim zaten masa üstünde şurada az önce çizip koyduğum model mevcut. Şöyle geldi. Bir kontrol edeceğim doğru yerde miyim diye. Gayet güzel yerleşmiş. Şimdi modelimizi yerleştirdik. Generate G-code dediğimde bana G-code oluşturuyor. Bundan sonrası çok güzel. Şöyle. Şuradan Export'tan Workspace'e yönlendiriyorum. Burada Workspace alanından nasıl bir baskı olacağını vesaire görebiliyorsunuz. Çok detaya girmeyeceğim çünkü bu bir slicer anlatımı değil. Şuradan Wi-Fi üzerinden veya USB üzerinden makineye bağlarsanız makineyi burada görebiliyorsunuz. Connect dediğimde ben makineye artık bağlanmış oluyorum. Şimdi burada yazdırmak için iki farklı metodoloji var. Connected dedi gördüğünüz gibi. İstersem cihaza gönderebilirim bunu ya da Start on Luban derim. Start on Luban dersem burada yani şu bilgisayar sırayla G-kodları gönderiyor olacak bu makineye. Ve bilgisayarın açık kalması gerekecek. Öyle olmasını istemiyorum şu an. O yüzden şu G-kodu direktman yazıcıya göndermek istiyorum. Gönderme tamamlandı. Benim artık burayla işim bitmiş oluyor. Şimdi makinenin üzerinden devam ediyor olacağız baskıya. Makine gördüğünüz gibi şu an baskıya hazır. File transfer'de aldım diyor artık, dosyayı da atmış şeye, hafızaya. Got it dedim. Artık disconnect diyebilirim çünkü bilgisayar bağlantısıyla işim yok. Hemen ana sayfaya geleceğim. Şu Plex Table bakın buraya gelmiş. Şurada şeyde çizimi de görebiliyoruz. Burada ne kadar sürecek? İşte 4 saat 14 dakika sürecekmiş tahmini. Nozzle sıcaklığı 205 derece. Çalışma hızımız %100. Start dersem de başlıyor olacak. Kalibrasyon, kafayı değiştirdiğim için kalibrasyon istedi. Ben şu kalibrasyonu yapayım. Sonra da OK deyip devam edeceğim. Şimdi bildiğiniz üzere baskımız bitti. Alt tarafı toplayacağım. Lehimleri vesaire yapacağım. Gerekli ekipmanları içine koyacağım. Şimdi bunları toplamaya başlayayım. Ondan sonra da Plex tarafına geçiyor olacağım.
Bitirdim bunu. LED'ler hazır gördüğünüz gibi lehimleri vesaire yaptım. Şuradan da besliyorum şu an. Adaptörde bağladım. Şurada da switch'im var. Elektriği vereyim hemen. Gördüğünüz gibi şu an yeşil yanıyor. Şuradaki switch'i yukarı çektiğimde de kırmızıya dönüyor. Yeşil, kırmızı, yeşil, kırmızı. Şimdi ne yapacağız? Şimdi şeye geçeceğiz. Plexi'yi dizayn etmeye geçeceğiz. Onu halledelim. Bence çok güzel olacak. Şu an gayet hoş gözüküyor çünkü burası. Şimdi SnapMaker'ın CNC başlığını taktım. 1,5 milimlik ucu da taktım. Düz ucu, sivri olmayan. Plexi de yerine yerleştirdim. Şimdi ilk önce şeyi kazıyacağım. Birinci figürü kazıyacağım. Sonra da ikinciyi yapacağım. Bir yandan timelapse'le kazımayı izleyeceksiniz. Şimdi kazımaya başlatıyorum. Şimdi her şeyim hazır. Plexilerim tamamlandı. Şöyle open ve close şeklinde gördüğünüz gibi CNC bunları kazıdı, kesti. Zaten izlediniz. Şimdi o open biraz şeye geldi. Yani acemiliğime geldi. Şurayı tam ayarlayamadım yani. Biraz daha büyük yapmam lazımdı şunun kesimini. Şuradan kesmek durumunda kaldı CNC. Bu biraz kötü oldu. Bir de şuraya daldırdım şeyi. CNC'nin ucunu. Bu biraz kötü oldu. Ama close bayağı iyi oldu gördüğünüz gibi. Şimdi nasıl çalıştığını göstereceğim. Platformum burada. Şurada da gücüm var. Şöyle gücümü taktım. Güç kaynağımı da açtım. Gördüğünüz gibi yeşil yanıyor. Şimdi open'ı koyacağım. Nasıl göründüğünü göreceğiz birlikte. Şöyle yakından göstereyim. Şimdi arka ışığı kıstım biraz. Çünkü şey yapıyordu, bozuyordu görüntüyü. Gördüğünüz gibi yeşilde şöyle gayet hoş bir open yazımız oldu. Şimdi de close'u göstereyim kırmızıda. Sonra bir de close'u yeşilde göstereceğim. Çünkü o daha güzel görünüyor. Şu kapattım. Ha, pardon, kırmızıyı aldım. Bunu da gittim kırmızıya koyayım. Hazır bunu da görmüş olalım. Şöyle harika. Biraz yukarıdan baktığınızda kamera şu an biraz şeyden bakıyor da dikey bakıyor. Yukarıdan baktığınızda çok hoş gözüküyor. Şu kırmızı şeyde close'u da göstereyim. Çok hoş gözüküyor. Bir de bunu yeşile alayım da bir de öyle göstereyim. Mükemmel ya. Arka taraf böyle siyah olduğunda şöyle çok hoş bir görüntü ortaya çıkıyor. Daha iyisini yapabilirim bu arada. Ama hani bu video zaten bunun mantığını anlatmaktı. İsterseniz benim kullandığım metotları kullanarak böyle bir şey üretebilirsiniz. Daha büyüğünü de üretebilirsiniz. Daha hoş, daha güzel fikirler de ortaya çıkabilir. Ben dediğim gibi denemek için yaptım. Çok da güzel oldu. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.